Merhaba arkadaşlar. Galatasaray Alanyaspor maçının maç özetine bakacağız. Ayrıntılara geçmeden önce aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Tabii ki Galatasaray maça güzel bir başlangıç yaptı. Dakika on ikide Mertens'le ilk gol geldi. Galatasaray Mertens'le öne geçti ve Sergio Oliveira'nın savunma arkasına gönderdiği topu Icardi ceza sahasına koşu gösteren Mertens'e gönderdi ve Belçikalı oyuncu rahat pozisyonda düzgün bir vuruşla topu ağlara gönderdi. Mertens bu golle Galatasaray kariyerinde ilk golünü kaydetti. Dakika on sekizde Galatasaray'dan hücuma destek veren Sacha Boey sağ kanattan ceza sahasına yerden ortaladı. Mertens ceza sahası içine vuruşunu yaptı ancak kaleci Runarsson gole izin vermedi. Dakika yirmi ikide Galatasaray Icardi ile farkı ikiye çıkardı. Alanyaspor'un çıkarken kaptırdığı topta Oliveira ceza sahası içinde kazandığı topu hızlı bir şekilde Icardi'ye bıraktı. Arjantinli Yıldız çaprazdan düzgün vuruşunda top ağlarla gitti ve iki sıfır. Dakika yirmi dörtte Galatasaray'da savunma arkasına hareketlenen Icardi, e, güzel bir vuruşla top ağları gönderdi ancak gol geçersiz sayıldı. Dakika otuz üçte ise Galatasaraylı oyuncu Sacha Boey, e, kırmızı kartla oyun dışı kalırken ikinci yarı dakika altmış sekizde ise Alanyaspor farkı bire indirdi. Lusamba ceza yayının hemen yanında savunmanın müdahalesiyle yerde kaldı ve kazanılan serbest vuruşta Balkovec çok sert bir vuruşla takımının umut-, umutlandıran golü attı. Videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Maç özeti bu şekildeydi. Görüşürüz.